Ne demişti hadiste? Allah'ın haramlarından sakın ki en çok takva sahibi olasın buyurdu. Takva kalbin Allah korkusuyla dolması. Takva sorumluluk bilinci. Takvayı Hazreti Ömer'den ve Ubey bin Kab arasındaki konuşmadan dinleyelim. Bir gün Hazreti Ömer Übey bin Kab'a dedi ki, ey Übey, takva nedir? Hazreti Übey bin Kab Hazreti Ömer'e dedi ki, ey Ömer, sen hiç dikenli yolda yürüdün mü buyurdu. Hazreti Ömer, yürüdüm elbette dedi. Ne yaptın peki dedi. Ayaklarımın dikene denk gelmemesi için, dikenlerin ayağıma batmaması için azami gayret gösterdim. İşte takva budur ey Ömer dedi. Yani mesaj, mesaj şu değerli kardeşlerim. Bu hayat yolculuğunda haramların bize dokunmaması için, haramların bize gelip tesadüf etmemesi için azami gayret göstermek, bu sorumluluk bilinci üzerinde yaşamak takvadır değerli kardeşlerim.